Merhaba, benim adım Eymen, soyadım Derinpınar. Bu yıl sınava ben de girdim. Geçen sınavlara göre bence kolaydı değişikliklerle falan. Zaman sıkıntısı çok çekmedik yani. İyiydi aslında. Fende biraz zorlandım. Genel olarak iyi geçti.
Maruf Mülayim, bu sene sınav kolaydı bence. Hani önceki senelere göre süre arttı ama yine bir fark görmedim sınavda. Çözüm denemelerle eşdeğerdi. Sürenin artması yani güzel olmuş. Ama değişen bir şey yoktu bence.
Derslere göre nasıldı peki değerlendirirsen?
Fen bence bu sene kolaydı. Matematik de kolaydı. Türkçe çok zordu.
Merhabalar, ismim Metehan, soyadım Bilici. Sınav genel olarak kolaydı bugünkü. Yani beklediğimin biraz daha kolayı çıktı. Matematikten fen biraz zorlamış olabilir. Bir de süre biraz zorlamış olabilir arkadaşlar. Çünkü Türkçe ile sosyal kısmı yani özellikle çok fazla paragraf vardı ve matematik sorularında da yani gene paragraflar koymuşlar. Uzun sorulardı, işlemli sorulardı. Süre dışında yani çok bir sıkıntı çekmedim ben. Yani bugün kolaydı. Yarınki ama bu kadar kolay olacağını sanmıyorum. Yani yarın daha çok yoruluyorum. Hedefim hukuk. Yarın bölümünün sorularını çözeceğim tabii. Yani süre konusunda en azından sıkıntı yaşamayacağım. Göreceğiz bakalım ama bugün güzeldi yani bu gidişten kazanırım gibi.
Merhaba, ben Fatma Ünal. Sınav bence bu yıl daha kolaydı. Geçen yıla göre matematik konuları falan hafifletilmişti.
Süre uzatıldı bu yıl.
Evet, süre uzatıldı.
Baraj kalktı. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Süre uzatıldı ve boş vakitte oldu yani benim için. Sınav iyiydi.
İyiydi.
Yok, Türkçe'de hiç uzun paragraf falan yoktu. Sadece birleşik ayrı yazım hatalarından falan sorular geldi çok.
Barajın kalkması bence hedefi yüksek olan öğrenciler için çok büyük bir handikap olmadı. Çünkü zaten biz belli barajın üstüne hedefliyorduk. En azından kendinden barajlı bölümler var. Hukuk, tıp, diş hekimliği gibi. Onlar için zaten bir etkisi olduğunu düşünmüyorum ben ama katılım sayısını arttırdı ve bu yüksek milyonlu sayılar aslında otomatik olarak bir strese yol açtı. Çünkü o kadar çok insanın içinde yarıştığımızı fark ettik. Ama onun dışında çok büyük bir handikap olduğunu düşünmüyorum ben kendi adıma. Sınavda beni en çok zorlayan geometriydi. Geometriyi ben önce yapmayı tercih ettim ve bayağı bir hayal kırıklığına yol açtı bu. Yarısındayken artık olmayacak diye bir umutsuzluğa kapıldım ama sonrasında bir şekilde kendimi topladım. Daha iyi olduğum alanlara geçince sosyal gibi kendime özgüvenim biraz daha geldi. Sınavı o şekilde aslında toparlamış oldum. Paragraflar çok çok uzun değildi ama sayısı çoktu paragrafların. O biraz eleyici oldu bence. Şıklar arasında çok bir arada kalma yaşamadım ama bazı soruların olumlu ya da olumsuz soru kökleri beni biraz zorladı. Özellikle ulaşılamaz, değinilemez gibi köklerde biraz da yorum gerektirdiği için şıkların arasında kaldığım oldu.